Evet değerli MafiaTurk takipçileri, kullanıcıları diyeyim kısaca. Ee, biliyorsunuz mobilden siteyi kullanmak zordu. Biz de mobil için bayağı ayarladık, çözdük. Ve MafiaTurk Mobile uygulamasını çıkardık. Ee, uygulama birazcık basit kalabilir ama elimizden gelen neyse onu yaptık yani. En son, sonuçta kullanışlı uygulama oldu. Neyse uygulamaya geçelim. Açılış ekranı böyle. Tamam, uygulamamızın arayüzü böyle. Bir kere reklam çıkıyor, bir kere mahsus. Uygulamamızın arayüzü böyle işte. Burada forumdur, son konulardır, radyodur, YouTube, Facebook, Twitter, anket, iletişim hakkımızda diye bilgi var. Şimdi mobil olarak foruma gelelim. Forum çünkü zaten genellikle foruma takılacaksınız çoğunlukla. Ve gördüğünüz gibi forum uygulamada açıldı. Buraya yukarıya basarak yukarı çıkabilirsiniz. Böyle yani. İşte buraya çıkarak üye kullanıcı paneli. Ondan sonra işte her şey yaparsınız yani buradan. Özel mesaj yollayabilirsiniz. Mesajlaşmayı yapabilirsiniz. Fark etmez yani. Buradan da son yorumlara bakabilirsiniz eğer varsa. E son yorumlar zaten benim açtığım son konular işte. Mesela konu gösterimle ilgili. Vay. Res bir şey yapmıştık ya. Boyutunu ayarlamıştık da. dört yüz seksene bilmem ne diye ekledim resmi, ondan böyle. Ben başka konu açayım size mesela. Göstereyim, açayım demeyeyim. Şimdi Mafia iki galeriye gelelim. Çünkü orada çok resim paylaştık. Ses albüm diye birisi konu açmış. Hadi sen. Resimler yükleniyor ya, ondan lütfen bekleyin diyor. İşte gördüğünüz normalde öyle yani. Yakınlaştır, uzaklaştır filan. Hep bunlar size kalmış, yorumlar. Düzenleme falan bayağı kullanışlı yani. Gördünüz yani hepsini. Ekran görüntüleri, son yorumlar.
Özel mesajlar. Yani mobil kullanım belki iyice arttı diyeyim. Neyse, bu son konular dediğimde yorum falan yazamıyorsunuz ama son konuları görebiliyorsunuz sadece. Mesela Android uygulama V iki son çıkan konu. Bu yani böyle basit bir görüntülenme sadece. Ondan sonra ne demişiz? Bilgilendirme yazmışız. Sonra bir tane oyun inceleme yazımız varmış. Ha. JavaScript çalıştırmıyor. Tabii son şey forumda çalıştırır da burada çalıştırmaz. Daha fazla. Böyle tüm neredeyse öyle yavaş yavaş tüm konuları görürsünüz. Bilgilendirme falan filan. Ondan sonra Twitter'a tıklayarak hadi son tweetlerimizi görebilirsiniz. MafiaTurk resmi Twitter kanalında. Renkleri beyaz yaptım, arka arka planın rengi gridir diye. Yani göze hitap edecek şekilde, yormayacak şekilde yaptım diyeyim ben size. Ondan sonra radyo var. Ama şu an radyo açık değil. Radyoyu biz kendimiz açıyoruz. Kendimiz açıyoruz diyelim. Ne diyeyim, yedi yirmi dörtlük bir radyo değil yani. yedi yirmi dört radyo değil. Öyle kendimiz şey yapınca, isteyince kafamıza göre yayın açıyoruz. Belirli saatlerde falan. Zaten bunu internette duyurusunu yaparız. Neyse, bu herhalde hep böyle lütfen bekleyecek çünkü ortalıkta radyo yayını yok şu an. Neyse, geri gel. Gelmiyordu. Allah Allah. Evet. Uyarı geldi işte, böyle müzik oynat falan. Şu an yayın yok ol- olmadığından böyle diyor. İşte ondan sonra ne? İletişime gelelim. Ya iletişim bilgileri işte kısaca yazıyor. Mail yollayabiliyorsunuz direkt telefonunuzdaki uygulamalarla. Sonra web adresi tıklayınca zaten direkt siteye gidiyor. Hakkımızda diye yani bilgi bilgi verdik burada. Hakkımızdaki bilgiler yazıyor. Ama tabii bu birazcık koyu kalmış. Onu düzenlerim bir ara. Güncelleme veririz tekrardan. Tabii yani uygulamamızı sürekli güncel tutacağız. Ankete gelip de en son olarak uygulamamızla ilgili ankete katılın diyor. İşte oy yollayın yani uygulamamız hakkında. Güzel deyin, gönderin. Yani tercih yani. Güzel kötü falan ona göre yollayın. Eğer bir sorun olursa da mail iletişimden mail atabilirsiniz bana. Evet, girilen bilgiler başarıyla gönderildi. Tamam.
E, MafiaTurk uygulamasının ikinci versiyonudur bu. E, ileriki sürümlerde güncelleme vereceğiz. Zaten yakında uygulama markette yerinde olacak. Yer, ya markette yer alacak diyeyim. Böyle kısa ve öz bir uygulama yaptık. Basit, kullanışlı, yani bir forum sitesi için en iyi ideali budur bana göre. Evet, değerli MafiaTurk takipçileri, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ben Cengiz Sikemeç. Keyifli izlemeler, keyifli kullanmalar diyorum. Ve uygulama linkini de altta paylaşıyorum.